Cumhuriyet Halk Partisi 1. Bölge aday adayı Hüseyin Saygılı var şu anda yanımızda. Tecrübeli bir siyasetçi. Partinin çeşitli kademelerinde de görev aldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hava da güzel. Böyle başlamadık güne gerçi ama bir anda güneş açtı.
Evet. Evet. Güzel bir havada, güzel bir atmosfer. Parti içi demokrasinin yaşadığı bir bayram havasında geçiyor. Bu Cumhuriyet tarihimizin, siyasal tarihimizin önemli bir anını oluşturmakta. Hem siyasal partilerin parti içi demokrasi açısından hem de demokrasimiz açısından çok önemli bir olay. Demokrasimizi zenginleştiren, parti içi demokrasimizi zenginleştiren bir olay yaşıyoruz şu an. Arkadaşlarımızla tatlı bir rekabet içindeyiz. Ama 74 arkadaşımızla omuz omuza mücadele içinde hedefe kilitlenmiş durumdayız. Partimizi iktidara taşımak için bütün gücümüzle, var gücümüzle, bütün üyelerimizle birlikte çalışıyoruz.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun da İzmir'den ön seçime girmesi sizce partiye nasıl bir ivme kattı?
Genel Başkanımızın İzmir'i tercih etmesi bizi mutlu etmiştir. İzmirliler Genel Başkanı'na sahip çıkacaktır ve umut ediyorum ve diliyorum Genel Başkanımız burada başbakan olarak İzmir'den ayrılacaktır. İzmir bir başbakan çıkaracaktır. Partimizi hareketlendirmiştir, mutlu etmiştir, güç ve kuvvet vermiştir ve milletvekili sayımızı da burada arttıracağına inanıyorum. Oy oranımızı da yükseltecektir.
Peki siz buradaki sonuçlardan sonra kendinizi kaçıncı sırada görüyorsunuz? Bugün Hüseyin Saygılı buradan kaçıncı sırada çıkar sizce?
Ben şöyle söyleyeyim, yani sandık akşam 17'den sonra açılacak ve bütün arkadaş, şu an bir şey söylemem doğru değil ama 30 yıllık <clears throat> parti emeğim var. Üyelerimizin bunu değerlendireceğini düşünüyorum. Emek en yüce değerse partimiz, partililerimiz beni büyük oranda tanırlar, bilirler, emeğimi bilirler. O nedenle bir şey söylemeyeceğim. Sandığa kim çıkarsa o çıkar.
Peki Sayın Hüseyin Saygılı, son olarak anahtar listeden bahsediliyor.
Evet.
Sizce Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki örgütteki üyeler <clears throat> özgür iradeleriyle oy kullanabilecekler mi?
Elbette Cumhuriyet Halk Partileri özgür iradeleriyle oy kullanıyorlar, kullanmaktadırlar. En az 5 oy kullanılacak, en fazla 10. Mahallelerde, bölgelerde, sokaklarda yan yana gelen arkadaşlarımız kendi aralarında istişare ederek kendi listelerini yapabilirler. Bu onların özgürlük alanıdır. Onları engelleyemeyiz. Yoksa benim özel olarak bir anahtar listem yok. Ben sadece kendime oy istiyorum partilerinden ama onun dışında en yakınım eşime dahi şuna oy ver ya da buna oy verme şeklinde bir değerlendirmem söz konusu değil. Parti içi demokrasiyi zenginleştirmeye ve kalıcı hale getirmeye çalışıyoruz. Bu nedenle buna katkıda bulunmak istiyoruz. O nedenle özel olarak bizim anahtar listemiz yok ama üyelerimizin buna hakları var.
Her mahalle yan yana gelerek partisini temsil edecek, İzmirleri temsil edecek milletvekili adaylarıyla ilgili bir uzlaşma sağlayabilirler. Değişken sonuçta herkes burada ne çıkarsa, sonuç ne çıkarsa çıksın, hepimiz o arkadaşlarımızın arkasına, yanında duracağız ve partimizi iktidara taşıyacağız.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Saygılar.